Kumluca'yı gördük ama bir de Manavgat ilçesine dönelim. Çünkü Manavgat'ta sekiz saatte metrekareye iki yüz seksen kilogram yağış düştü. Evler, iş yerleri su altında kaldı. Yollar göle döndü. Biz bu kadarını biliyoruz ama Doğan Haber Ajansı'ndan Ahmet İstek'e soralım. Ahmet, nedir oradaki son durum?
Evet Duygu, dün akşamdan itibaren etkili olan sağanak yağış metrekare iki yüz seksen beş kilogram olarak düştü. Şu an Manavgat'ta hava ara ara yağmur yağışı devam ediyor. Tabii onlarca evi e, su bastı. Yollarda araçlar mahsur kaldı. Türkbeleni'nin Antalya Bakan bölümünde heyelan meydana geldi. E, Manavgat Irmağı da yükseldi ancak tehlikeli boyutta değil. Manavgat Kaymakamı Emir Osman Bulgurlu da AFAD, ASAT, itfaiye ve jandarma ekiplerinin seferber olduğunu e, söyledi. Şu ana kadar herhangi bir can kaybı yok ancak Manavgat'ta hayat neredeyse durmuş durumda diyebiliriz. Bazı bölgelerde elektrik kesintisi yaşanıyor. İtfaiye ekipleri, AFAD ekipleri de e, yollarda çalışma yap- yapmaya devam ediyor. Bunun dışında tabii aynı bölgede Serik ilçesinde de bu yağıştan ciddi anlamda etkilendi. Serik Adliyesi'nin e, su bastı. Serik Boğazkent Mahallesi de ne yazık ki yoğun yağış nedeniyle ciddi bir şekilde etkilendi ve yüze yakın evde e, sular altında kaldı, su bastı. E, şu an için e, bölgede kapalı bir hava var. Meteoroloji bugün akşam içinde uyarıyor. E, etkili havanın pazartesi gününe kadar süreceğini söylüyor diyelim ama Manavgat'ta şu anda e, hayat birazcık aksak halde devam ediyor Duygu.
Ahmet İstek'e teşekkür edelim. Antalya Manavgat'taki son fotoğraf bu, takip ediyor olacağız Türkiye genelini. Bu haberle tamamlayalım. Saat başında bir kez daha karşınızda olacağız.